Kusura bakma. Ne kusura bakma. Yerinden ettik. Kusura bakma paşam. Kusura bakma. Heh. Bu arada tam konumuzun üstüne yani. Kedimin ismi Arven. Yani evet, konumuzun tam da üstüne denk geldi. Evet, merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün bir arkadaşımızın isteği üzerine bir gelen yorum üzerine işte dendi ki bu kitapların okuma sırası nedir? Nasıl okuyalım? Nasıl şey yapalım falan. Ben dedim ki bu konuda ben uzman değilim. Bu konuda uzman bir sürü insan var YouTube'da özellikle. Hani bir sürü var, bu bilginin, benim sahip olduğum bilginin 10.000 katı üstün bilgiye sahip olan insan var. Yani onlar kadar <laughs> bilmiyorum en azından. Şu kameranın şeyini değiştireyim, aşağı alayım ya. Neyse, alamadım, bari geri çekileyim. Normalde bu videoyu şu şekilde yapacaktım. Yani işte hani bu kitap böyle, şu kitap şöyle, işte bu kitabı okuyacaksın, sonra şu kitabı okuyacaksın yapacaktım ama YouTube'daki bütün videolar, neredeyse bütün videolar böyle olduğu için herkes işte oturup ne okuyacağınızı anlatıyor. Fakat ben birazcık değişik bir şey yapacağım. Evet, kitap okuma sırasını sizlere göstereceğim. Ama içine kendi yorumlarımı da katacağım. İşte ne düşündüğümü sizlere söyleyeceğim. Dünya hakkında bir şeyler bir şeyler falan öyle gidecek yani. Ben de tam bilmiyorum ne <laughs> yapacağım açıkçası. Şimdi sıfırsınız diyelim. En baştan başlayacaksın diyelim. İlk başta bu kitapla, Hobbit'le başlamanız lazım. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir soru var. İşte Silmarillion'dan başlayalım yoksa Hobbit'le mi başlayalım? Silmarillion'dan başlayalım, Yüzüklerin Efendisi'yle mi başlayalım? Arkadaşlar ilk başta Silmarillion'da başlamanızı kesinlikle önermiyorum. Bazı kişiler forumlarda öyle yazıyor. İlk başta işte Silmarillion'a başlayın falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Silmarillion'a başlamanıza gerek yok. Onu sonraki aşamanızda kendiniz karar vereceksiniz. Şimdilik gerek yok. Şimdilik onu aklınızdan, Silmarillion aklınızdan çıkartın. Şimdilik gerek yok. Ha, bunları okuduk, Hobbit ve Yüzüklerin Efendisi'ni okuduktan sonra baktınız ki hoşunuza gitti, devam etmek istiyorsunuz. Kendiniz karar verin. Bu yüzden ilk başta ilk seçeneğiniz Hobbit olsun. Yayın evi veya kapak olayına gelecek olursak da biliyorsunuz Hobbit'in de beyaz kapaklı versiyonu var. İşte tek yüzüğün üzerinde olduğu bir kapağı var. İşte cep serisi var. Kocaman bir koleksiyoncu şeyi var böyle bayağı kocaman devasa. Hepsi aynı. Hiçbirisinin hiçbirisinden bir farkı yok. Aynı şekilde Yüzüklerin Efendisi'nde de öyle. Diğer kitaplarda da öyle. Hiçbir şekilde bir farklılığı yok. Hepsi birebir aynı kitaplar. Ne olur hani bir tanesinde bir tane dipnot vardır. Bir tanesinde fazladan bir resim vardır. O yüzden yani şeyinize sıkıntı olmasın. Hobbit'le ilgili şunu söylemek istiyorum. <laughs> Görüşümü söyleyeyim bari madem öyle anlattık. Hobbit çok eğlendiğim bir kitaptı benim. Aşırı eğlendiğim bir kitaptı. Temposu gayet hızlı. Gayet böyle hani Çat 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 giden bir kitap. Yani bir şey anlatıyor ve sizi asla böyle yormuyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bir şey, bir olay oluyor. Siz olayın içine giriyorsunuz, atmosfere giriyorsunuz falan filan. Ve asla yormuyor bu kitap. Sürekli sizi aksiyonda tutuyor, sürekli sizi sıcak tutuyor. Ve özellikle evrene hakimseniz daha çok eğlendirecektir diye düşünüyorum. Hele ki filmleri izledikten sonra kitabı okuyorsanız daha çok eğlendirecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben her zaman o taraftayım. İlk başta filmleri sonra kitapları okumanızın tarafındayım. Çünkü hayalinizde bir yere kadar o kadar çok karakter var ki nasıl hayal edebileceğinizi, bir de bazı karakteri çok tam betimlememişler. Tam betimlememişler diyorum Tolkien hakkında. Tolkien tam betimlememiş. Filmini izledikten sonra kafanızda 3-5 böyle güzel bir şey oluşabilir diye düşünüyorum. Dedikten sonra şunlara bir geçelim. Yüzüklerin Efendisi üçlemesine. Bunun bir de büyük kocaman tek bir cilt halinde kocaman bir kitap var. Kutsal kitap gibi duruyor aynı uzaktan. Onu mu alayım yoksa üçlü kitap, 3 tane kitap mı teker teker alayım diye soracak olursanız ekonomik açıdan <laughs> üçünü teker teker alırsanız daha uygun fiyata alabilirsiniz. Hatta bazı indirimlere giriyor. Daha uygun fiyatlarda bulabilirsiniz. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi Hobbit'in elbette daha ağır, daha büyük bir versiyonu. Zaten 3 kitaptan oluşuyor gördüğünüz gibi. Çok ağır. Yani çok ağır işliyor zaten. Hani her olayı böyle yavaş yavaş anlatıyor. Yani, ama hani bu olumsuz bir şey olarak söylemiyorum. Gayet güzel bir şey. Ama Hobbit'teki o aksiyonu tam alamayabilirsiniz. Hani bir olay oluyor, bayağı uzun uzadıya anlatıyor. Karakterler daha fazla ve mekan olarak, olay örgüsü olarak falan filan daha ağır bir kitap. Ben bu seriyi de gayet severek okudum. Bayağı sevdiğim bir seridir. Yani her ne kadar uzun uzadıya olsa da, işte uzun soluklu bir kitap olsa da, yavaş giden bir kitap olsa da hiçbir sorun olmuyor. Ben hele ki kitap okumayı nefret eden bir insandım. Yani kitap okuma alışkanlığına Tolkien sayesinde kazandım bu kitap okuma alışkanlığını. Yani sevdiğiniz bir tür olunca, sevdiğiniz bir evren olunca kitap alışkanlığını gayet seve seve kazanıyorsunuz diyeyim. Evet, okuduğunuzu varsayıyorum. Hobbit'i okudunuz, Yüzüklerin Efendisi'ni okudunuz. Lan diyorsunuz ki ne güzel kitaplarmış bunlar. Ben bunun daha böyle ne diyeyim artık <laughs> rabbit hole desem biraz hakaret gibi olmuş olur ama daha böyle bir derinliğe inmek istiyorum falan diyorsanız o zaman işte devreye Silmarillion giriyor ve sonraki tercihiniz, okuma sıranızdaki tercihiniz Silmarillion olacaktır. Dediğim gibi ilk sıraya bunu almayacaksınız. Bu arada yayın evleri konusunda hiçbir sıkıntı olmasın. İthaki'de, Metris'te çok güzel çevirmişler kitapları, çok güzel yayınlamışlar. Hiçbir sıkıntı yok hiçbirisinde. Yani hiçbir kitapta ben bir wow, niye burası böyle dediğim hiçbir yer olmadı. Her şey gayet tertemiz, çeviriler tertemiz. Hiçbir sıkıntım yok. Silmarillion dev bir kitap gördüğünüz gibi, büyük bir kitap. Ansiklopedi tarih kitabı tarzında bir kitap. Yani soy ağaçlarından tutun da içinde kaynakçalarına kadar bir sürü bilgi var. Bu kitabı okurken Nasıl diyeyim, normal bir roman okurmuş gibi işte böyle yayılıp da böyle kafanı dağıtmak için okuyacağım bir kitap değil. Aksine kafa yoracağım bir kitap <laughs> olduğu için bu yüzden biraz diken üstünde anlattım dedikten sonra bunları da bir kenara bırakıyorum. Silmarillion'da yediniz, yuttunuz, böyle içinize işlediğiniz süre Silmarillion dövmesi yaptınız. Bitmedi benim işim Orta Dünya ile Tolkien'in peşini bırakmayacağım dediniz ve o zaman da sizleri Silmarillion, benim tabirimle Silmarillion 2 bekliyor. Bitmemiş öyküler. Silmarillion'un daha büyük versiyonu diyebiliriz. Şimdi böyle dediğim için herkes bana şey diyecek. Ya bu başka bir zamanda anlatıyor. Silmarillion elfleri anlatıyor falan. Ya abi öyledir, <laughs> öyledir kesinlikle de. Yani biçim olarak Silmarillion 2 gibi duruyor. Bitmemiş öyküler dediğim gibi evren hakkında daha daha detay, daha daha detay. Yani her bir ilerleyen kitap daha detaylı bir kitap oluyor. Ya Hobbit, tamam, normal ince bir roman. Yüzüklerin Efendisi daha detaylı. Silmarillion daha da detaylı. Bitmemiş öyküler daha da detaylı böyle. Yani bildiğiniz son bölüm canavarı gibi düşünebilirsiniz. Bu şeyden sonra, Yüzüklerin Efendisi'nden sonra Silmarillion ve devamını Tolkien kendi basmıyor. Tolkien o zaman vefat ediyor ve Christopher Tolkien, şu ismine bakıyorum burada, neydi lan <laughs> falan diye, Christopher Tolkien kendisi oğlu bu babasının yerine bu kitapları yayınlatıyor. Tabii ki hani hazırda işte Silmarillion diye başlık atıp devamında yazmamış da işte babasının notlarıyla falan vesaire birleştirip hazırlamış olduğu kitaplar. Kendisini de 2020'de kaybetmiştik galiba. Nur içinde yatsın ikisi de. Evet, dediğim gibi yani toparlayacak olursam Bitmemiş Öyküler dediğim gibi Silmarillion'un başka bir zaman dilimini, başka bir olayı anlatsa da yapı olarak Silmarillion'a çok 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 benziyor. İçinde dediğim gibi kaynakçaları, işte bilgiler, soy ağaçlarıdır, işte hikayelerdir falan filan baya baya güzel bilgiler içeriyor. Devasa bir ansiklopedi diyebilirim. Şimdi ben Silmarillion ve Bitmemiş Öyküler hakkındaki görüşlerimi şimdi söyleyeceğim. Şimdi ikisini anlattıktan sonra söyleyeyim. Çünkü çok benzer kitaplar olduğu için beraber anlatayım dedim. Şimdi Silmarillion ve Bitmemiş Öyküler benim çok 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 başvurduğum kitaplar değil. Neden değil? Çünkü kendimi hazır hissetmiyorum. Yani gerçekten hazır hissetmiyorum kendimi. Çünkü bu evrende şimdi herkes şunu der. Ben Orta Dünya fanıyım. Ben Orta Dünyayı çok iyi. Ya dediğim gibi <laughs> öyledir kesinlikle de. Herkes kendi çapında bir şeyler biliyor sonuçta. Ben kendi çapımda biliyorum. O kendi çapında biliyor. Ama herkes böyle şey gibi bilmez. Anlatabiliyor muyum? Yani Tolkien'i kendisi kadar bilmez. O yüzden hani sindirmeyi bekliyorum şu an.
İnternetten araştırmalar yapıyorum. Aklıma bir şey takıldıktan sonra kesinlikle kitaplara bakmıyorum. Çok yanlış bir şey gelebilir ama korkuyorum gerçekten. Çünkü okursam anlayamayacağım için ben şöyle bir mantık var. Bir şey yaparım. Anlamazsam, beceremezsem ondan soğuma ihtimalim %95, %99'dur. O yüzden ben Orta Dünya'dan soğumamak için anlamayacağım şeyleri yapmıyorum. Hani kafama takılırsa açıp YouTube'dan izliyorum. Murat hocamızdan buradan selamlar olsun. Büyük ihtimalle 95, 99, %100 ihtimalle bu video sana ulaşmayacak abi ama olsun. Onlardan izliyorum. Ve hani edineceğim bilgileri onlardan ediniyorum. Silmarillion'u baştan veya bitmemiş öyküleri baştan okumak için gerçekten kendimi hazır hissetmem lazım. O zaman oturup böyle hadi bakalım başlıyoruz falan deyip okumam lazım. Çünkü dediğim gibi büyük kitaplar, gerçekten devasa kitaplar. Yüzüklerin Efendisi'ni zaten zor kendime böyle şey yaptım, sindirdim. Bitmemiş Öyküler ve Silmarillion'a dediğim gibi sonra geçeceğim. Aldığımdan beri hiç mi bakmadım? Baktım, elbette baktım. Birkaç tane bir şey okudum falan filan. Ve ağırlığını hissettim. Ama güzel bir ağırlık, tatlı bir ağırlık. Ama dediğim gibi çok da deşmemek istiyorum orayı. Orası ince bir çizgi. Evet, Bitmemiş Öyküler ve Silmarillion da temizlendi arada. Şimdi gelelim son 3 kitaba. İlk başta Beren'le Lúthien ve Húrin'in Çocukları. Bu kitapların arasında pek bir fark yok açıkçası. Pek bir fark yok. Tek fark şu. Beren'le Lúthien isminden de anlaşılabileceği gibi Beren'le Lúthien hikayesi anlatıyor. Fakat birazcık daha yani farklı versiyonlarını anlatıyor hikayelerin. Farklı versiyonları içeriyor. İşte içinden işte şiir tarzı yazılar falan filan var. Resim baskıları vesaire var. Hani bayağı bildiğiniz dergi sayfası gibi şöyle göstereyim size. Bunları bir saatlik bir videom var, orada göstermişim ama bir saatlik videoyu kim nasıl izlesin, niye izlesin? Şöyle gördüğünüz gibi resimler vesaire var. Okumanız önemli. Gerçekten okumanız size bir şeyler katacaktır. Hani bitmemiş öykülerden sonra hala da ben hani bir şeyler okumak istiyorum bu evren hakkında diyorsanız başvurabileceğiniz kitaplardan birisi bu. Ben keza baktım, okudum birazcık ve Húrin'in Çocukları. Şimdi aynı hikayeyi anlatıyor ama Húrin'in Çocukları hikayeyi daha detaylı anlatıyor. Orijinal hikayeyi anlatıyor ama daha detaylısını anlatıyor. Burada sadece yani Beren'in hikayesi çektim. Beren'le Lúthien'de sadece üstünden geçiyor. Farklı hikayeleri, farklı versiyonları barındırıyor ama bu orijinal hikaye ve daha gördüğünüz gibi detaylısı var. Bunda da gene ansiklopedik bilgiler var. İşte hani içinde sözlük var, kaynakça var, işte efendime söyleyeyim soy ağacı vesaire vesaire var. Ama bu da yine Silmarillion kadar olmasa da ansiklopedik bilgiler içeren kitaplar. Ama bunlar genelde hikaye ağırlıklı. Tam roman değil ama şimdi bende son kitap yok. Gondolin'in Düşüşü bende yok ama o da okuması gereken kitaplardan birisi. Hani örnek olsun diye, yani temsil olsun diye bunu göstereceğim. Hani bunu Gondolin'in Düşüşü olarak görün, düşünün.
Gondor'un Düşüşü'nü de okumanız gerçekten çok önemli. Onun tam içeriğini bilmiyorum almadığım için. Ben birazcık koleksiyon manyağı olduğum için aldım bu kitapları. Koleksiyon yapmayı severim. Keza kanalımın ilk videolarından birisidir koleksiyon videolarım. Videom daha doğrusu. Onun dışında Gondor'un Düşüşü'ne kadar hepsini okudunuz, tamam mı? Hani yalayıp yuttunuz yani, ne var ne yok anasını. Abi işte şey gördüm. Neydi o lan? Kayıp öyküler gördüm. Kayıp öyküler alayım mı? Nasıl olacak? Türkçe çevirisi yokmuş. Kayıp öyküleri bence kanımca, zanımca, tamam mı? Az buçuk böyle bir ufak böyle bir <laughs> anladın ya? Ufak böyle bir Orta Dünya fancı olarak arkadaşlar ben gerek görmüyorum. Hani ben okumasam bir şey kaybetmem Kayıp Öyküleri. Çünkü yani Türkçe'ye çevrilmemiş. Zaten böyle pek okunan bir kitap değil. Zaten nadir bir kitap benim bildiğim kadarıyla. Yani evrene elbette bir katkısı vardır belki de. Pek böyle hani okumaya da gerek yok diye düşünüyorum. Var mı aranızda böyle canı sıkılan anasını satayım Kayıp Öyküleri okuyamadım <laughs> diyen var mı bilmiyorum. Ya totalde bu kadar. Bilmiyorum gözünüzde bu kadar büyüten ulan zibilyon tane kitap var diyen var mıdır bilmiyorum ama pek de öyle kitap yok. Hani kalınlar evet, bayağı kitaplar kalın ama hani ben bu evrene girmeden önce şey diyordum. Lan 25-30 tane kitap okuyacağım kesin. Ben ne yapacağım, nasıl altından kalkacağım? Bak, kaç kitap var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kitap var totalde. Bayağı bir uzun sürecek belki de okumanız. Çünkü dediğim gibi Bitmemiş Öyküler ve Silmarillion büyük kitaplar. Bayağı uzun sürecek okumanız. Tatlı kitaplar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani evet, bir roman olarak görmemiz imkansız ama tatlı kitaplar. Okudum. Özellikle Beren Lúthien bana çok güzel geldi. Çok dokunaklı bir kitap geldi. Çok böyle hani romantik bir kitap geldi. Hoşuma gitti yani. Ben öyle romantizmi severim. Gerçekten de hani okumaya değecek olan kitaplardır. Böyle ya. Hani öyle ben böyle uzun uzadıya anlatacağım zaten ama video burada bitti neredeyse. Böyle bir video hazırlamak istedim. Şöyle bir de ayakta göstereyim sizlere. Yani şöyle bir külliyat arkadaşlar. Şunları da koyayım. Kitap eksik ama olsun. Evet. Böyle bir okuma listesi arkadaşlar. Hepsini teker teker anlattım. Zaten alta timestamp koyacağım. İşte Hobbit, Yüzüklerin Efendisi vesaire vesaire öyle gidecek. Şöyle bir <laughs> şey bekliyor sizi. Bilmiyorum kitapların fiyatı ne oldu. Ben bayağı önce almıştım bu kitapları. Bayağı bayağı önce almıştım. Zam geldi mi bunlara? Fiyatları arttı mı bilmiyorum ama her birinin 60 küsür lirası. Şunlar hariç. Yani bunlar 30-35 liraya falan bulabilirsiniz. Ben bir kez daha o fiyatları almıştım. İnşallah hala öyledir. <laughs> Ne diyeyim. Silmarillion ve niye ayakta anlatıyorum? Göbeğimi izliyorsunuz. Silmarillion ve işte Bitmemiş Öyküler. Bitmemiş Öyküler pahalı bu arada. Silmarillion ve Yüzüklerin Efendisi'ni ve Hobbit'i 60 liraya falan bulabilirsiniz. 60-60 küsür falan bulabilirsiniz. Bitmemiş Öyküler 85-90 lira falan. En pahalı, yani serideki en pahalı kitap olabilir. Bitmemiş Öyküler. 90 lira falan da herhalde. Ben indirime denk gelmiştim.
20 lira mı 10 lira mı ne indirim vardı galiba. Hatırlamıyorum. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki artık videoya da kendinize iyi bakmayı unutmayınız efendim. Haydi görüşürüz.